Bugünkü bölüme merhaba arkadaşlar, bugünkü bölüme hoş geldiniz. Ee, bu benim ilk videom. Size yaptığım dünyalar bazılarını haritadan yükledim. Bunu Redstone Calculator'ı ben yaptım. Yani görseniz bayılırsınız. Başlayalım hadi. Bunu ben yaptım. İşte alın size bir devre. on altı yazıyor değil mi? Normal on altı. Burayı çalışmaya aldım. Burası çalışmada daha. Tamam, şimdi reset yazıyor. İşte tıkladım. Hop. Şurası şey kapanıyor sonra. İşte resetlendi. Buradan mesela dokuz. Şurada bakın, şurada bir anlama göreceksiniz. dokuz artı dokuz. Hesabı yapıyor. Alın on sekiz. İsterseniz durdurun ve hesaplayın. Yani bayağı bir basit ama yapmak zordu. Yani evet, yani böyle. Ben bunu ben kendimle şu an gurur duyuyorum. Haritayı, uygulamanın adını unuttum. Çünkü bir de uygulamayı sildim. Nedense. Ee, ya da bulamıyorum ben. Neredeyse kardeşim işte ne yaptı bilmiyorum. Yüklemek istiyorsanız artık ben bulursam yani onun için video çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü biz bir yere gideceğiz. Bir yere bile değil. Hmm, nasıl desem. Dünya şey yani bunun için bayağı bir uğraştım. Bayağı da harcadım bunu, her şeyini. Evet yani kısa videoydu, yani iki dakikalık videoydu. Hmm, yani böyle. İşte bir de buraya gelelim, burayı göstereyim. Diğer tarafta da anneannemin sesi geliyor. Ben çalıştım ha. <laughs> İşte burada bir, iki, üç, dört, yani sayıları gösteriyor burada. Kendim yaptım. beş, altı, yedi, altı bir yerdeydi, unuttum onu nerede. on. Buraları işte burası, burayı burayı unuttum. Burayı ne için yapacağımı unuttum. İşte en karışık yer şurası. Yapmamız yani zor, bayağı bir zor olabilir. Bayağı bayağı zor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ilk videom yeniden. Yeni videolar gelebilir. Evet, gelebilir. Kısa oldu, özür dilerim. Bakalım kaç dakika olmuş. üç dakika. Hoşça kalın. Bay bay.